Merhaba, ben uzman doktor Sevda Keleş Taşdüzen, Balıklıgöl Devlet Hastanesi'nde dahiliye uzmanı olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlere hipertansiyon hakkında bilgi vermek istiyorum. Tansiyon, kalbin her bir atımında damar duvarına yaptığı basınç anlamına gelir. Hipertansiyon dediğimizde bu basınçtaki artışı anlamaktayız. Diğer bir deyişle tekrarlayan ölçümlerde sistolik kan basıncı yani büyük tansiyonun 140, diastolik kan basıncı yani küçük tansiyonun 90 ve üzerinde ölçümleri olarak değerlendirilebilir. Tansiyon kontrol altına alınmadığında ciddi problemlere yol açabilmesi nedenli ve toplumda sık görülen bir hastalık olması nedeniyle ciddi bir halk sağlığı sorunudur. Kontrol altına alınmayan hipertansiyon, kalp yetmezliği, koroner arter hastalığı, böbrek yetmezliği, inme, damar hastalıkları gibi sorunlara yol açarak hastadaki ölüm riskini artırabilmektedir. Hipertansiyonun %80-90'lık kesimini esansiyel hipertansiyon dediğimiz, altta yatan nedeni tam olarak bilinmeyen, ikincil bir hastalığa bağlı olarak ortaya çıkmayan kısım oluşturur. %10-20'lik kısmını ise sekonder hipertansiyon dediğimiz, altta yatan bir soruna bağlı olarak ortaya çıkan hipertansiyon grubu oluşturur ki bu nedenler genellikle aşırı hormon üretimi, tiroid hastalıkları, aort darlığı, böbrek hastalıkları gibi nedenlerdir. Hipertansiyonu erken tanımak, tedavi etmek önemlidir. Buradaki esas amacımız hipertansiyona bağlı ortaya çıkabilecek kalp yetmezliği, kalp hastalıkları, böbrek hastalıkları, damar ve beyin hastalıklarının önüne geçip hastadaki ölüm riskini en aza indirebilmektir. Tedavide birinci hedefimiz yaşam tarzı değişikliği dediğimiz önlemlerin alınmasıdır. Bunlar diyetteki yağ ve tuz tüketiminin azaltılması, düzenli fiziksel aktivite, sigara alkol tüketiminin azaltılması, kilo vermek, yaşam tarzı değişikliklerine rağmen kontrol altına alamadığımız veyahut bize başvuruşunda ciddi kan basıncı yüksekliği olan hastalarımıza ilaç tedavileri gündeme gelmektedir. İlaç tedavisi kişinin yaşına, mevcut hastalıklarına göre düzenlenir, kişiye özgüdür. Bazı hastalarımızda tekli antihipertansif tedaviyle tansiyonlarını kontrol altına alabiliyorken, kimi hastamızda ikili, üçlü tansiyon ilacı tedavisi başlamamız gerekebilmektedir. Tüm bu anlattıklarımızdan yola çıkarak tansiyon yüksekliği tespit eden hastalarımızın dahiliye polikliniğimize başvurmasını önermekteyiz.